Herkese merhabalar, ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, az kalorili, fit, yoğurtlu salata yapacağız. Tavuk ve göbek marul ana malzemeleriyle harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Bekletmeden yapımına geçmek istiyorum. Tencereme 500 gram tavuk bonfile koyuyorum. Ocağımın altını açıyorum ve tavuklarımı haşlamaya başlıyorum. Diğer yandan bir adet göbek marulu ortadan ikiye kesiyorum ve tamamını güzelce doğruyorum. Bu yaptığımız salata çok basit, herkesin yapabileceği kolaylıkta bir salata olacak. Ve inanın lezzetini çok seveceksiniz. Marullarımın hepsini böyle küp küp gelişi güzel bir şekilde doğradım ve bir kaba alıyorum. Haşlanan tavuklarımı bıçakla kontrol ediyorum. Evet, tavuklarım pişmiş. Şimdi ben tavuklarımı süzeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada bu tavuklarımın suyuyla bir sonraki tarifimde çok harika, çok lezzetli ve çok pratik bir çorba tarifi yapacağım. Tavuklarımı süzdüm ve tavuklarımı bu şekilde doğruyorum. Bunları da gelişi güzel bir şekilde küp küp doğruyorum. Ben evimde bonfile mevcuttu. O yüzden bonfile tavuk kullandım. Ama siz göğüs, yani fileto da kullanabilirsiniz. Tavuklarımı doğradım. Şimdi bunları da kabıma alıyorum. Kabuklarını soymuş olduğum bir adet salatalığımı küp küp doğruyorum. Salatalık yerine kornişon turşu da tercih edebilirsiniz. Damak zevkinize göre o an evinizde hangisi mevcutsa o şekilde tercih edebilirsiniz. Salatalıklarımı da doğradım. Şimdi bu malzemelerimin üzerine konserve mısır ekliyorum. Salatamızın kuru malzemeleri hazır. Şimdi yoğurdunu hazırlayacağım. Bir kase dolusu yoğurdun içine bir diş sarımsağı rendeliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum.
Biraz da bir miktar mayonez ekliyorum. Yoğurdumu pürüzsüz kıvam olana kadar güzelce karıştırıyorum. Kuru malzemelerimin üzerine tuz ekliyorum. Yaklaşık 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Önce kuru malzemelerimi güzelce harmanlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum yoğurdumu bu şekilde döküyorum ve hepsini karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit, kolay bir fit salata oluyor. Kalorisi düşük, içindeki tavukla proteini yüksek, tam bir diyet salatası. Salatamı servis tabağına alıyorum. Şimdi salatamın üzerine tereyağlı ve cevizli sos yapacağım. Tavamın altını açıyorum ve içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Yağım eriyince içerisine bir miktar ceviz atıyorum ve bu cevizi yaklaşık 2-3 dakika kadar güzelce kavuruyorum. Cevizli sosumuz hazır. Sosumuzu salatamızın üzerine güzelce gezdiriyoruz. Son olarak da nane ilave ediyorum. Ve salatamız hazır. Her şeyiyle mükemmel olan bu salatamızı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer beğenirseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.